Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an size oyun oyna para kazan sisteminden bahsedeceğim. Burada oyunlarımız var. Bildiğimiz şeker patlatma oyunu. Burada şekerlerimizi patlatarak level atlatabiliyoruz. Menümüze geçelim. Burada çarkımız var. Her altı saatte bir yenileniyor. Buradan da ekstra puan toplayarak gelir elde edebilirsiniz. Çekim işlemlerimize gidelim. üç farklı çekim işlemlerimiz var. Papara, kripto, oyun kartları. Papara'da en düşük bir dolara kadar çekim yapabiliyorsunuz. bir dolara ulaştığınızda çekim yapabilirsiniz. Açıklamalar kısmına zaten linkini bırakacağım. Oradan da üye olabilirsiniz. Şimdi ikinci sistemimize geçelim. CoinPay arkadaşlar. Benim günlük en çok para elde ettiğim sistemlerden birisi. Günlük iki üç saatimi ayırarak on beş yirmi dolar çok rahat yapabiliyorum. Buradan reklamlar izleyerek gelir elde edebiliyorsunuz. Günlük yirmi yirmi beş reklam çıkıyor. Anketler kısmı var. Anketler kısmında da dilerseniz anket doldurarak, dilerseniz de oyun oynayarak gelir elde edebilirsiniz. Bir de market kısmı var. Market kısmından referans satın alabiliyorsunuz. yüz dolara iki yüz referans. En düşük iki bin beş yüz dolara, pardon iki buçuk dolara beş referans. Bunlar gerçek referanstır arkadaşlar. Bunların kazandığının yüzde onunu CoinPay size veriyor. Benim linkimden üye olursanız sizler de aynı yüzde on daha fazla kazanırsınız. E, çünkü premium üyeliğim var benim arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet.